Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir yarışmamız var. Dış sesimiz bize bir tane yiyecek getirecek. Hepimiz alacağız ondan bir tane. İlk bitiren kazanacak ve e, babam orada bir not defterinde not tutacak. En, yarışmanın sonunda en çok e, çizgi biriktirene ödül var sizce ne?
Yani en çok kazanan birinci olacak. Özellikle burada Derin oynamak istediğini söyledi. Neden? Çünkü ben dedi hepsini yeneceğim. Yiyecek de ben bir numarayım. Doğru mu Derin Hanım?
Evet.
Evet, Derin Hanım evet diyorsa şimdi evet
Ödülümüzü gösterelim.
O da çilek.
e, ödülün sonunda kazanan bir kilo çilek kazanacak ve kim ağzı bittiği an buna basacak, tamam mı?
Helal olsun.
Buna e, kim direkt bittiği an ona e, elini veriyor ve direktmen ne oluyor? Bitti. Ama ağzındaki son lokması da bitecek. Şimdi yardımcım hemen bir tane getirsin bakalım neymiş.
Hadi getiriyor.
Yardımcı buyurun.
Evet, kapalı. Bakalım ne bekliyorsunuz?
Ee, ben muz.
Muz.
Ben domates, sebze tarzında bir şey bekliyorum.
Ben domates.
Evet, o zaman hadi bir, iki, üç açıyoruz.
Ben domates, domates, salatalık.
Salatalık.
Herkes birer tane salatalığını alıyor. Yarım yaptık çünkü on tane yiyeceğimiz var. Ve bu yüzden bu on tane yiyecek, on tane yiyeceği çok yiyemeyecekleri için, mideleri küçük olduğu için ne yapıyoruz?
Ya ne yapayım?
Şimdi bir, iki, üç başlıyoruz. Ağzında bitirecek. Hemen ağızda kim bitti yuttu? Önce o kazanıyor. Bakalım Derin Hanım bitti mi? Nehir bitirdi. Evet. Nehir bitirdi. Derin Hanım bitiremedin mi? Aa, hey, yiyoruz, devam ediyoruz daha. Evet. Nehir bir puan aldı. Şimdi Derin Hanım bitti mi? Şimdi ikinci yarışmamız geliyor. Evet. Şimdi Derin Hanım da bitmiş. Evet. Şimdi ikinci yarışmamız geliyor. Bakalım sürpriz ne? Bakmıyoruz. Gözlerimiz kapalı. Gözlerimiz kapalı. Geldi.
O da.
Bakalım. Bakalım neymiş? bir, iki, üç.
Aa, Soğanı yarım
Soğan. Evet. Derin Hanım'a da soğan. Ama en büyük soğan Derin'e mi gitti?
Bir şey olmaz galiba.
Evet. Hayır ben de.
E, hayır. Derin Hanım yarısı hayır. Ben kabul etmiyorum kızıma.
Dur, ben onu, ben onu seçiyorum.
Evet. Tamam. Tamam. Derin Hanım onu yiyor. Şimdi bir, iki, üç başlar. Kim önce yutarsa onun. Kim önce yutarsa. Derin Hanım sanki yuttu. Rüzgar ne çabuk yuttun. Hindi misin? Nesin?
Bitti.
iki.
Aa, çiğniyordu bana ne çiğniyordu saymam.
Evet. Tamam.
Ya.
Baba bana ver puanı. Çiğniyordu.
Şimdi, şimdi ne yapıyoruz? İkinci yarış. Üçün, üçüncü geliyor.
Üçüncü.
Ee, Derin daha hiçbir tane başarı alamadın. Hızlı yemen gerekiyor. Bakalım. Ne geldi?
Sen şu derini.
Sarımsak. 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 Hayır, en büyüğü Rüzgar sen alıyorsun.
Niye?
Hayır, Defne en büyük geçti. Hayır, kabul etmiyorum. Sen sarımsakçısın. De
Yok yok bana kalabilir. Ben zaten yemeyeceğim. Tamam tamam.
Tamam o zaman. bir, iki, üç. Derin sen. Defne. <laughs>
Yok buna ben yok.
Kağıda çıkart, kağıda çıkart. <laughs> Vuruyorsun Derin, Derin vuruyor, Derin vuruyor. Evet. Tamam. Bitti mi?
Ben denemedim bile, biliyorum zaten ne
Ben kazandım.
Evet, bittiyse şimdi ne yapıyoruz?
olacağını.
Derin, Derin kazandı.
Acımış arkadaşlar.
Ben kabul etmiyorum.
Özlem.
Tamam. Şimdi, şimdi
Evet, buyurun.
İkinci yardımcı, ikinci yardımcı.
Defne Hanım, Defne Hanım sarımsağını yemedi.
Dış ses.
Kabul olmuyor. Şimdi domates.
Ben alıyorum kendimi içine.
Dış ses, ben bitirdim ilk ama.
Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bekliyoruz. Şimdi bakın bir şey söyleyeyim. Ee, domates bitene kadar ve hepiniz bakıyorum. bir, iki, üç başla. <laughs> Derin. Bitti mi Derin? Bittiyse hemen vur, zile bas. Defne bitirdi. Derin bitirdi. Ve eh, evet, Defne bir
Ben birinciyim.
Ama
aldı.
Domatesde çok iyiyim.
Derin, Derin de bitirdi.
Ben ikiyim.
Şimdi ne yapıyoruz?
Ben iki puanlıyım.
Şimdi yeni bir sürprizimiz daha var. Onu da getiriyoruz. Derin bitti mi ağzın?
evet.
Oo, Derin'in iki tane birinciliği var. Nehir, Rüzgar'ın iki birinciliği var. Nehir ve Defne birer tane. Tamam, şimdi ne yapıyoruz? Şimdi ne yapıyoruz? Yeni bir sürprizimiz var. Alkışlarla armut.
Ama bana en büyüğü geldi.
Evet, e, tamam. E, en küçüğün tamam.
Şunu biraz küçültelim.
Tamam. Tamam olsun. Tamam Rüzgar Bey, problem değil. Biraz bir...
Isır ağzına koy oraya.
Evet. Şimdi bir, iki, üç başlar. <laughs> Bitti mi? Kimin ağzı bitti? Bitti mi ağzı? Ay daha bit, yut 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 çabuk yut yut yut. Isır ısır.
Hayır, izin vermiyorum, bas seni.
Ben istiyoruz.
İstiyoruz, istiyoruz.
İstiyoruz.
Evet.
Yenisini istiyoruz.
İstiyoruz.
Bakalım ne geldi?
İstiyoruz, istiyoruz.
Havuç.
Havuç. Herkes birer tane havuç.
Arkadaşlar. Hayır, bana büyüğü geldi.
Hayır, en küçüğü geldi Derin.
Küçük o.
Hayır.
Tamam, en küçüğü sana geldi Derin. Şimdi <laughs> Derin hep itiraz ediyorsun. Kabul etmiyorum. Şimdi ben bir, iki, üç başla.
Sen dedi.
Ağzındaki kimin biterse onu e, zile basıyor. Sadece bir kişi zile basıyor.
Ben bunda yok.
Derin hızlan, derin hızlan. Derin hızlan. Bitiremedi. Derin bitiremedi hala.
Devne basacak ha.
Kim bitirirse o basacak.
Evet, Defne kazandı. Defne'ye bir tane daha çizik atıyoruz. Defne üç şu anda, üç iki herkesin önünde. Şimdi yeni bir sürpriz istiyor musunuz?
İstiyorum.
İstiyor musunuz?
Sürprizi.
Gelsin. Bakalım. Elma. Hepinize birer dilim elma. Derin ne oldu?
Ben beyaz geldi sana.
Evet.
Hayır, ben sevmiyorum ben.
Tamam ama hayır, yarışma. Yarışma.
Ama en büyüğünü alıyor Rüzgar.
Rüzgar. Ha.
Hayır, rüzgardaki de büyük.
Hayır, en küçüğü.
Şimdi ne yapıyoruz? <laughs> Şimdi ne yapıyoruz? bir, iki, üç. Başlıyoruz.
Ben bitirdim.
Bitirdin mi? Tamam, Derin'i bakayım, ağzındakine bakalım Derin'in. Bitirdi mi Derin? Alkış. Tamam, Derin zile basıyor. Derin zile basıyor. Evet, Derin kazandı. Hepiniz bitirin o zaman. Hepiniz bitirin. Hepiniz bitirin.
Ben kazandım.
Evet, Derin kazandı. Evet. Evet, ne yapıyoruz? Derine bir çizik daha atıyoruz. Derin'le Defne şu anda üç oldu.
Bakıyorum kaç oldu?
Evet, üç çizik oldu. Şu anda Derin önde.
Ha, ben aynı.
Tamam, Derin, Defne ile Derin şu anda. Kaldırıyoruz. Kaldı. Aa, Defne, Derin bir tane daha dilim almış. Hadi e, hemen e, tabak koyuyorsunuz. Yemeyenler tabak koysun. Tamam, tamam. Tamam, tabak kaldırıyoruz. Yeni bir sürpriz istiyoruz. Acele acele.
Sürpriz, sürpriz.
Gelsin. Muz.
Bunu en sevdim.
Evet. Şimdi başla dediğim an başlıyoruz. bir, iki, üç. Ağzınızdakini bitiriyorsunuz. Kim kazandı?
Ben seninkini ağzında. Bitmemişti onun ağzında.
Tamam. Defne kazandı.
Dört oldum arkadaşlar. Dört!
Evet. Şimdi yeni bir sürpriz daha. Derin bitirdin mi? Evet, Derin bitirmiş. Ama burada tabii ki Defne kazandı.
Evet, ben kazandım.
Şimdi yeni bir sürprizimiz daha geliyor.
A- arkadaşlar ablam ne kadar hızlı.
Tabaklarımızı kal. Evet, ablan çok hızlı.
Ben
Yeni sürprizimiz portakal.
Portakal! Portakal!
Evet, şimdi de, Derininkini de veriyorsunuz.
Gene bir
Şimdi bir.
Pardon, benden bir şey kadar az.
Hayır. Ha,
E, tamam.
Bir dakika dış ses ki burada şey var, tamam.
tamam. Evet, bir, iki.
Burada bir dakika.
Derin yemek zorunda değilsin.
Tamam.
Hakkını iptal edebilirsin. Bir, iki, üç, başla.
Ben bitirdim ki.
Başlıyoruz. Hani ayağının önünde duruyor. Hayır, hayır, kabul etmiyorum. Nehir bitirdi. Evet.
Ben yemem bunu. Ben...
<laughs> Derin vazgeçti. Tamam tamam bitti. Şimdi ne yapıyoruz? Tabağa yemeyenler tabağa koyuyor. Yemeyenler tabağa koyuyor. Şimdi yeni yeni bir sürpriz bekliyor muyuz?
Vallahi. Evet.
Niye beklemiyoruz?
Evet.
Çünkü bitti.
Bitmiş mi?
Şaka.
Hadi bir alkış yapıyoruz.
Şimdi yarışmamız bitti ama ne yapıyoruz? Herkes birer tane çileğini alıyor. Birer tane.
Beni en büyük.
Sadece birer tane.
Ben kazandım. Aldım.
Sadece birer tane çilek alıyorsunuz. Şimdi herkese birer tane çilek verdik. Hemen yiyorsunuz çileklerinizi. Herkes birer çileğini yiyor. Derin yiyor musun çileği? Aslında bu çileklerin hepsi Defne'nin hakkıydı. Çünkü Defne yendi. Değil mi? Derin kim yendi?
Ben.
Hayır. Kim yendi? Birinci hakkını teslim et.
Abla.
Nehir kim yendi?
Defne.
Rüzgar kim yendi? Kim yendi?
Defne.
Evet, ne yapıyoruz? Komplesini Defne'ye teslim ediyoruz. Hadi alkışlıyoruz Defne'yi. Alkışlıyoruz, alkışlıyoruz. Şimdi kapanış yapıyoruz. Ne diyoruz? Ne diyoruz?
Abone olmayı, like atmayı, videomuzu beğenmeyi ve birbirlerinize önermeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Bye bye.
Seviyor musunuz gerçekten?
Evet.
Evet.
Bu oyunu beğendiniz mi?
Evet.
Evet.
Devamını istiyor musunuz?
Evet.
Evet.
Hadi ne yapıyoruz? Alkış.
Görüşürüz.